Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me.
Hadi aç karnını doyurdun, yedin içtin. Çık bakalım kapının önünde biz var mıyız? Saat geç oldu, uykumuz var. Hadi herkes evine.
Ben yemek yiyorum İfakat. Sen uyuyabilirsin. Baktım siz büyüyemiyorsunuz. E dedim bari o zaman ben küçüleyim. Yani büyüklük yine bende kaldı. İyisiniz. Aferin sana. Ya şeytan gibi kadınsın.
En azından gidiyorsunuz. Bu da bir adım.
Biz bir yere gitmiyoruz İfakat.
İyi gitme. Yaşlıları sağ baştan gömeriz sırayla o zaman. Bol fıstıklı helva, benlik bir şey yok. Velet Ali Nami sen bilirsin. Hani nasıl dayanıcı sizin halanız buna? Nasıl dayanıcı?
Boşuna tıslama kızıl yılan.
İster gider Ferit'in odasında yatarım, ister gider İfakat'in odasında yatarım. Kime ne ya?
Ben boşanmak istiyorum.
İhtiyarla barıştık.
Bıktım bu bayanlardan ya. İnşallah yenisi bayan olmaz ya. Suna!